Organlarımız vücudumuzda elleyeceğiz, merak etme. Hepimiz elleyeceğiz. Nasıl yer alıyor? Ve büyüklükleri ne? Renkleri ne? Hepsine bakacağız. İşte bakın çocuklar, vücudumuzda organlarımız işte böyle yer alıyor. Sadece bağırsaklar yok. Bakın bağırsaklar burada. Ne vardı?
Yaprak.
Hayır ya, yaprak doğru ama yaprakları mide eritti. Neye dönüştürdü?
Kaka.
Kakaya dönüştürdü. İçinde çok kaka olduğu için onu getirmedim size. Tamam mı? Çünkü kokabilirdi çok fazla. Bağırsakları sonra artık başka şekilde görün. Kurban Bayramı'nda görün. Bunlar neydi? Bu organ akciğer.
Akciğer. Akciğer.
Kaç tane?
İki.
Onun içinde arasında ne varmış?
Kalp. Kalp.
Kalp. O kaç tane?
Bir.
Bir. Peki sizce bu ne olabilir?
Akciğer. Akciğer.
Akciğer bu. Bu?
Karaciğer.
Karaciğer. Aferin. Peki bu neydi?
Kan temizliyor. Çiz.
Kanı temizleyen neydi onun adı?
Çiz.
Çiş yapıyordu. Neydi adı? Böyle başlıyordu.
Böbrek.
Böbrek. Aferin. Ama bunu anlatmadım. Dur Mert'cim izle, izle önce. Elleyeceğiz. Bu en koyu renkli görüyor musunuz? O da dalak. Dalak kan yapıyor vücudumuzda. Kan üretiyor. Neymiş?
Kan üretiyor.
Kan üretiyor. Şimdi bunu, peki sizce bunlar ne?
Boyu.
Evet, boru. Biri yemek borusu, şu yumuşak olan. Bu da nefes borusu. Nelerim var benim? Akciğerlerim neredeymiş?
Akciğer. Akciğer.
Nerede?
Üst kısım.
Bak, göğüs kısmında, üst kısımda. Onun arasında tam burada neyim var?
Kalp.
Ve midem ve karaciğerim neredeymiş?
Kalp. Akciğer. Karaciğer. Karaciğer.
Dalağım neredeymiş?
Aşağıda.
Burada. Burada da bağırsaklarım var. İşte organlarımız vücudumuzun içinde böyle yerleşiyor Zeynep.
Bar.
Bakın ne var? İşte böyle yerleşiyor. Tamam. Yapmak istiyor.
Ben. Ben. Ben.
Tamam, yapmak isteyenler sıraya.
Ben. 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 Ben.
Gel Zeynep.